Arkadaşlar aşımız şu anda tamamlandı. Bundan sonrası Allah'a kalmış. Allah verirse olacak. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Geçmiş videoda gösterdiğim şekilde. Burası Karagöz'le Kavak arasındaki bir yer. Ben Sekiköylüyüm. Sekiköy'ünden burada dedemden kalma on altı dönüm bir araziyi devlet destekli on sekiz sene önce cevizlik yaptım. Bu cevizler o zaman Çetnir, Fernor gibi cevizleri devlet şey yapmıyor, tavsiye etmiyordu ve destek de vermiyordu. Ben bunu devlet destekli yaptığım için Şebin'le tozlayıcı olarak Bilecik verdiler. Şebin'den memnunum ama Bilecik çok az vere, verim veren e, Şebin'in tozlayıcısı. Burada öyle bir yer ki e, Köstan'dan esen rüzgar Elmabeli Boğazı vadi şurası. Şu taraf tam, şu taraf Elmabeli, yani tam kuzeyi. Elmabeli'nden gelen rüzgar buradan aşıp böyle İskilip'e doğru gidiyor. Burası tam e, şeyin geçtiği yer. Hava akımının şiddetli geçtiği yer olduğu için burada e, bazı seneleri çok şiddetli don oluyor. Giden sene aşırı şekilde bir don oldu. Hiç ceviz alamadım desem de giden sene şeyden Şebin ve Fernorlar'da vardı cevizim. Şebin onlar gece açtığı için onlar kurtardılar. Onların meyvelerinde meyvesi olanları da ayı yukarıdan aşağı dalını bu hep kırarak çok büyük zayiat verdi. O da Allah'ın takdiri. Onu da Cenab-ı Allah ayıyı da ona göre bize denge olarak yaratmış. Hepsinde olacağı diye bir şey yok. Demek ki bizde de bir eksiklik var ki ayı da geliyor, bize bu zararı veriyor. Bizde eksiklik olmasa Cenab-ı Allah ayıyı bize musallat etmez mesela. Her şeyde bir empati kuracağız. İlla biz yaptık da niye olmadı demeyeceğiz. Biz yaptık da olmadıysa bizim suçumuz, kabahatimiz ne? E, ne sebepten olmadı? Bizde bir eksiklik ne, ne var diye kendimizde devamlı eksiklik arayacağız. Hep eksikliği başkasında, başka yerde e, aramayacağız. Hayırlı günler.